Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için El Fatiha. Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Annemle babamı istiyorum ben. Annemle babamı istiyorum. Annemle babamı istiyorum.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Yaklaş genç adam.
Yaklaş, yaklaş delikanlı. Sana derdinin ilacını söyleyeceğim.
Üzülme delikanlı.
Üzülme delikanlı.
Allah gariplerle beraberdir.
Allah gariplerle beraberdir.
Beraberdir. Allah gariplerle beraberdir.